Merhaba arkadaşlar, Afacan oyuncularla herkese merhaba. Bugün Age of Minecraft'ın üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oha o ne lan?
Yine aynı.
Halil mi lan o?
Takım arkadaşlar aynı.
Aa Halil'leri burada.
Oğlum zırhını sandım.
İşte takım arkadaşlar aynı değil mi?
Hadi Halil'leri gebertiyoruz.
Hayır lan.
Hayır lan piç.
Kes lan.
Ay pardon.
Ben çıkamıyorum.
Kapı kapı.
Ay vur vur vur. Vur.
Tamam.
Ah tamam.
Kanka.
<laughs> Selamünaleyküm beyler.
Gel, dur dur bak, vurma.
Kanka ben gene laktayım.
Vurmayın. Vurmayın.
Tamam vurmayacağız.
Yine mi geldin lan?
Ya oğlum.
Ben vurdum lan.
Kim vurdu lan bana?
He.
Ben, ben Ahmet'e vurdum.
Şş, Ahmet.
Selam.
Neredesin?
Oğlum ben laktayım, bana vurma.
Şş.
Baya tamam kendime geldim.
Kazma lan.
Bu ne lan?
Kazma istersen.
Kazarız lan, senin mi?
Benim lan.
Aynen lan.
Yürü lan, tapusu nerede?
Var lan de ev.
Ya Halil.
Oha.
Halil seni sikerim.
Afacan Toygu diyor.
Halil seni sikerim.
Ya ben mi öldürdüm? Afacan Toygu diyor.
Oha elle vurdum lan.
Mal canım azdı benim. Eşyalarımı vereceksiniz.
Ben aldım kanka.
Bende yok, bende yok.
Tamam dur.
Hem Afacan Toygu yazdı zaten.
Yürü git, ben de seni öldüreceğim. O seni sen onu öldürdün.
Ben öldürmüyorum.
Tamam lan kaçma.
Tamam vur bırak.
Abi siren mi bu?
Sırana denizdekiler başladı öldürüyor.
Dur Buğra Buğra sen dur dur ben öldürürüm onu. Hem eşyaları da bana gelsin.
Ben öldüreceğim.
Sen alırsın şimdi gidersin.
<laughs>
Tamam.
Gel lan Toygu, öldüreceğim seni.
Onu ben yapmalıydım lan.
Öldürme.
Kanka gelebiliyor gelebiliyor musun?
Oğlum eşyalarını verecek lan.
Vereceğim.
Geliyorum be.
Tamam verecek.
Lan yanlış yerde doğarsam.
Ben aldım seni eşyaları.
Ben baltayı falan kazmayı...
Aa tamam anasının şeyine doğdum.
Kanka geliyor.
<laughs> Nerede doğdu?
Halil.
Aa gel bak.
Halil, sizler, sizde üç tane taş var mı?
Ananı Toygu T nerede doğdu? Hasiktir.
Onun annene söyle kapatsın lan şu sireni.
Aa dur dur dur.
<laughs>
Eşyalarımı verin lan.
Ben de.
Yıkarım lan bu evinizi.
Ben de oğlum.
Hadi eşyalarımı ver.
Lan demek ki dedim.
Ay ulan ödüm koptu. Lan bu kim? Lan çıktır git.
Ben ben.
Çıktır git.
Ya bu kılıçla vurdu. Daha savaşmak yok.
Tamam git o zaman sen de gelme.
Ama gelirim.
Gelmek. Ya bak döveceğim seni.
Yürü git lan. Abini dövemezsin.
Şerefsiz.
Daha bebeler altıda.
Adam biz buradan sola mı gittik bak şuradan? Böyle mi gittik yoksa
Burak, bak kazmayla
Sen
böyle mi?
da yaparsın.
neredesin sen? Ha, oraya git oraya.
Bak bak.
O, hayır burası değil.
Bana atsana kazmanı.
Dur lan nerede? Ha, oraya git.
Bende şey de vardı.
O sen ortayı buldun mu?
Evet.
Hani nerede?
Kazma da vardı bende, kürek de vardı.
Bekle.
Kazmayı da küreği de ver.
Bunlar sende.
Hop. Bende değil ki bende.
Sende.
Sen de eşyalarım
Ben öldü.
Halil be.
Bak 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 bak.
Halil'de, Halil'de olacak.
Ulan bende değil.
Ortadayım bak. Hatta ben buradaydım.
O zaman bekle.
Buradan nereye gittik? Böyle mi gittik ben bilmiyorum.
Oraya. Aynen oraya.
Gitsene.
Emin misin?
Ya baltayı ver.
Evet.
Bekle bu da bitsin.
Oha üç tanesini çalmış.
Aa sanki bir şeyler. Aa gördüm. Tam tam gördüm.
Oğlum ya tren ya da şey.
Ben de seni gör.
<laughs> Süpürge mi?
Aynen.
Süpürge oğlum, hem o be, o, o hem o bizim evden gelmiyor.
Ya da ormaya bak.
Oğlum siz evinize gitsenize ya.
Evimiz yok.
Biz hayır.
Yapın.
Aynen.
Kes lan size ne lan? Halil bak sana bir çakarım buraya.
Bakalım burası bizim.
Gözü kalmış.
Ya burası bizim.
Kesin lan kalkmış ha.
Game of War eve gitti.
İndirek.
Afacan oyunculara dislike.
Değil.
Kanka versene eşyaları.
Halil'e dislike.
Susun lan.
Halil'i seviyoruz deyin arkadaşlar.
Ne?
Oğlum eşyalarımı ver.
Neyse.
Ne yapacağım ne yapacağım?
Kanka ben bırakacağım.
Hepsini ver.
Bekle.
Lan kılıçla niye vuruyorsun?
Taş kaz.
Al şunu.
İki tane şey.
Zevkine.
Aa o benimdi lan, al şunu.
İki kürek, bir kazma oldu.
Yanlış attım, onu at bana.
Ahmet kendisi
Arkadaşlar pek konuşamıyorum ben de.
Çünkü malsın.
Hadi lan ver.
Oo.
Lan şu chest'e koy, ben alırım.
Halil.
Hayır al şunları.
Kürek bende değil. Benim değil.
Kanka gelin ben yaptım malzemeleri.
Ha kürek. Oğlum bende kürek var. Boş ver, sende dursun işte.
<laughs>
Ya chest'e koy.
Tamam ben gidiyorum.
Ahmet abi gel. Ne vardı söyle.
Niye lan?
Ya boş ver.
Ee, tahta kazmayla kürek.
Osurma lan.
Sus lan.
Kes lan.
Hadi ver.
Ahmet gel.
Bir dakika vereceğim.
Eşyalarımı alacağım.
Ahmet ben gidiyorum.
Eşyalarımı alıp geliyorum.
Bay bay.
Ver lan.
Uf. <clears throat>
Bekle vereceğim.
Aa, yanlışlıkla vurdum hadi.
Arkadaşlar şu an videolara like falan geliyor. Gerçekten de bizi çok mutlu ediyorsunuz.
Kazma neyle ne?
Kazmayla kürek.
Daha çok bizi izleyip like atarsanız biz daha da çok mutlu edersiniz. Değil mi? Değil mi lan?
Hı hı.
Hayır.
Evet.
Ahmet abi.
Ahmet.
Ne lan? Kanka ben...
Tamam hadi yeter gel. <laughs>
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Ahmet hadi.
Yarar.
Lan orospu gel buraya gel.
Kılıçla vurma orospu.
<laughs> Bak
Ulan kodumu.
Sen niye kazıyorsun? Sen niye kazıyorsun?
kılıç vurmayın. Bak seni döverim Ali. Seni de Toygu.
Ben ne yaptım lan?
Ya kazıyor la.
Ahmet yeter lan be.
Mal ya.
Ha, gidin bak. Tövbe. Bir şey derdim.
Salak ya. Gidin lan, hepinizi
Gel oraya. Ve hepimize
öldürürüm.
Serinin sonunda göreceğiz.
Hepinizi öldürürüm.
Gel lan gel. Bebe gel lan bebe.
Hayır lan gitme gitme.
Mal daha bizde
Lan gel şuraya be.
bizim evimiz yok. Siz, sizi yakarsak bir çakmakta gidersiniz oğlum.
Aynen ha.
Yapın lan o zaman ev.
Öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok.
Gerzek.
Tamam lan bekle lan yakıyorum lan seni.
Lan ev yapın diyorum lan.
Ha, ar evin arkasına bak, evin arkasına bak, dumanlar çıkıyor mu?
Akıtıyor.
Yok.
<laughs> Hadi geliyor mu?
Ana bak bak yakmaya geldi.
Oğlum gelsene.
Şerefsize bak. Gel lan buraya. Odun ne kazıyorsun lan?
Ahmet hadi be.
Aa bir de aklı gidiyor lan. Git lan.
Osurma.
Ya vurma.
Ya bak Ahmet abi
Ahmet sen de gel o zaman.
Ya öldürüyor beni.
git ya.
Lan git lan.
Ya git. Arkadaşlar bu çok şerefsiz.
Evet öyleyim.
Aynen bak bakıyor.
Aynı senin gibi.
Ne yaptığımıza bakıyor, ne yaptığımıza bakıyor.
Evet diyor.
Lan yaptığınız şey ne yarrak gibi şey yapmışsınız.
Aynen git.
Ya Ahmet sen küfür etme, sen de adam gibi götünü gör.
Ana madene düştüm.
Aynen lan küfür etme.
Ne yapacağımı unuttum.
Gelsene yanıma gel.
Küfür ederseniz atarız seriyi.
Çarpı.
Kim atıyorsun lan sen?
Sus lan. Sadece senin mi kanal?
Ah Ahmet atarsan Toygu da gider, ona göre adam ol.
Gitsin bana ne?
<laughs> Oo.
Oğlum ben ne yapayım Toygu?
Oha lan biz buraya gelmişiz.
Zaten kanalda değil ki.
Aynen. Konuk.
Master'den atarız.
Hmm. Olsun. Burak ay Wolverot'ta Ozan'ı atmıştı bir kere seride.
Seriden gidecek mi?
Eee fazla ibnelik yapmıştı ona. Kırık almıştı T N T'yi.
<laughs>
<laughs> Ahmet gelsene, sen madeni atıyorsun.
Ahmet abi sen şunları nasıl yaptın?
Söyleme.
Söylemem.
Küstüm.
Kes bize ne?
Mal daha bebe bir şey bilmiyor.
O market nasıl yaptı lan? Ben onu biliyordum da nasıl?
Elimle.
Hayır.
Kırdığından sonra eline değişik bir tane toprak geliyor onunla. Ama
Bak da böyle bak. Kürekle tıkla.
Söyle.
<laughs> Sus lan. Ya bak küfür etmeyin lan.
yok.
Gidersiniz en seride.
Kes lan.
Burak.
Kürekle neye tıklayayım oğlum?
Kes lan.
Bak kürekle tıkla bak.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Evet doğru.
Normal tıkla oluyor.
Kanka o torcu kırıp ben sana bir sürü getirdim.
Oğlum bende kürek yok, versene.
Lan attım ya ta de tahta.
Ana mağara. Ana mağara
Yo.
Lan attım.
buldum. Aa kömür mü bu?
Atmadı.
Torç koy. Allah razı olsun.
Neyse kanka ben mağaraya gidiyorum.
Yapayım ben de.
Tavukları. Lan git.
Oğlum biz buradakiler mağaralara gittik mi?
Ya, gittik.
Uğraşmış. Ahmet Ömer'i ağlattı.
Lan ben ileriye doğru mağaraya gidiyorum.
Wolverine gibi konuşmak istiyorum lan.
Tavukları pişir pişir.
Lan Shader'la girecektim.
Kes.
Aa, lav.
Arkadaşlar bir dahaki bölüme texture pack, texture pack, texture pack gelebilir.
Tettut. He, bir dahaki bölüme Tettut pet koy.
Sus lan. Bir dahaki bölüme texture pack gelebilir.
P.
Texture pack.
Ne P?
Ben Shader'la geleceğim.
Texture.
Text, text,
Texture pack.
Aa Burak gold buldum.
Texture.
texture.
Wow ben.
Texture.
Onlar bize
Texture lan.
Sus lan.
bize bir tane demir yok oğlum. Oha bu ne bu ne
Aynen ha.
Ulan ben mağara buldum.
Hii, Allah kafama düşüyordu. Bak şu an kazdığımda kafama düşecek.
Lan bu ne?
Ben en iyisi.
Oha. Bir şey
Neyin?
Bak.
Bir dakika şimdi.
yapmış. Oha. Aa mağara lan.
Nerede? Nerede lan?
Kanka bak.
Oğlum neredesin?
Redstone da var lan.
Halil kaybettim.
Demir.
Oha.
Halil ne bokuna gitti lan?
Burak çabuk şey bulmalıyız.
Bende bir tane demir var.
Ben buradayım.
İki tane daha var.
Halil neredesin?
Zaten bir bokum da yok.
Lan neredesin?
Bokun yok mu senin?
Bir şey yok.
Lan nerede?
Sen yapmıyor musun? İnsan değil bu.
Yapıyorum. Hem de senin ağzına yapıyorum.
Oo.
Lan ne zaman yaptın lan?
Her zaman.
Bebe.
Daha evde kabızdım lan dün gece.
Aynen. <laughs> Daha dün götüne...
Buğra abi kabızım bana ilaç getir diyordum lan.
Sus lan.
Daha dün <laughs> diyordu.
Kes lan. Demir buldum iki tane.
Bana bir tane fitil getirsene diyordu.
Aynen. Oha bayağı bir buldum demir kanka.
Ne susun be.
Halil, oğlum demir topluyor.
Sen git.
Burak dikkat et, dikkat et kanka, lav.
Ulan ben ne yapmaya çalışıyorum?
Neredesin ki sen? Hangi mağaradasın gerzek?
Sus be.
Tövbe. Burak bunlarla devre kurarız kanka, al bunları
Bir susmadınız.
Halil hak
da.
Tamam kanka.
diyorum, hangi mağaradasın?
Oha, oha.
Ne? Al şu geçmeyin redstone ve gold demeyin. Duydun mu?
Ha?
Ahmet şu fakirleri be.
Halil gitmiş göçmüş.
Fakirler bakın bakın Ahmet size ne gösterecek.
Ne?
You motherfucker.
Oha çabuk geliyor.
Ne yapayım?
Gel almak yok, bunlar bizim tapulu malımız.
Ne yapayım be?
İyi bari bizi göremiyorlar.
Bak şurada da var.
Tamam.
E ben ne yapayım?
Versene ki yapı dapıcı.
Ama bizden bağlıyorlar.
Ya kimsin lan sen?
Aa, evet ben ballıyım.
W
Ananı.
Balla yapıyorum.
Kanka.
Balla, ballı sikiyorum.
Arkadaşlar bunu Age of Minecraft'ın aha mağara buldum.
Tabii ki.
İkinci sezonda gelebilir.
Ay siktir, çok olsun.
Ee, arkadaşlar Minecraft'ı ben Halil'e öğrettim. Telefonu tabi lan.
Ya siktir git.
Telefonu indirmeyi ben öğrettim mobile. Ee, arkadaşlar oynaması
İndirmeyi.
Hile, oyunlarda hile yapmayı da ben gösterdim.
da. E, sıfır nokta on iki nokta sıfırda e, Türkçesi geldiğinde linkini ben e, video çekeceğim.
Reklam yapma.
Ne videosu reklamı?
Versene lan ben orada açım.
Kanka mal nasıl açsın Allah aşkına?
Aa,
Nasıl açım lan?
Bir.
Yakışının aslanı.
Başlattın mı videoyu?
sus.
Game of Mods'u izliyor musun?
Ah evet, daha teşekkürler.
Çok pis ev yapıyorlar lan.
Aynen abi, kocaman ev. Onu yapsak mı lan?
Allah kaç tane ağaç göster.
Ali.
Ha.
Obsidyen yapacağız o zaman.
Mağara.
Kanka şu bekle bak, onu da ben alayım sonra sen alırsın geri kalanını.
Oğlum sen beni bıraksana.
Aynen. Yerde al.
Bekle alma. Tamam kanka.
Aa ben buldum bunları.
Lan <laughs> bitmiş zaten.
Aile almışlar var işte.
Kanka ben bunları buldum.
He bak burası sana taktik göstereyim. Şu şey bitiyor ya bak.
Al kanka.
Ateş bitince direkt koy.
Al bak sana attım.
Lan gerizekalı.
Kanka ben bunları buldum.
Tamam.
Ya almak yok lan sikim.
Ne?
Sizi sikerim.
Ma bize gelme.
Ya küfür etme.
Al gel bak.
Oha oha.
Gelirse Allah bana versin ki sizi lava atarım.
Bak gelmiyorum ama bizim mağaramızdasın.
Lan yürü gidin lan, bu torcu biz koyduk.
Görüyor. Hayır ben koydum az önce.
Vallahi yukarı çıkın bak, vallahi sizi öldürürüm yukarı gelip de.
Aynen lan, bu goldların bir tanesini alırsanız sizi öldürürüm.
Ben iki tane demir ver lan, kılıç yapıp ölmeye gidiyorum.
Ya oğlum ben gelmiyorum.
O zaman gidin.
Ya sus lan, bizim aramız.
Tamam lan yap, ben kılıç yap.
Yaptım.
Ya hayır böyle bir şey yok.
<laughs> Oğlum niye? Göreceğim zaten.
Ama ben, ben evi kaybettim.
Ama ben şey al, aldın mı kanka?
Aa demir var. Kanka gel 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 gel.
Ne?
Tamam kız.
Gel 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 bana kazma versene ya.
Onları al şimdi. Eğil eğil.
Almış, alıyorlar galiba.
Hayır yukarıda onlar. Eğil ama bak eğil.
Kanka ben evi kaybettim.
Görüyoruz ki.
Kanka sen beni görebiliyor musun?
Buraya tutuyorsunuz valla, buraya bir gelir.
Görsünler lan, ben ayaktayım. Gel görün lan.
Kanka ben de lan kılıç sende değil mi?
Bende kılıç var.
Tamam.
Her şeyi al bura. Redstone'ları, gold'ları. Gold'u alsana.
Ya oğlum gelmiyoruz gelmiyoruz.
Tamam alacağım. Lan gidin ya, başka kaç tane mağara var lan bu dağda?
Bizim mağaramız değil miydi lan bizim
Aynen.
Ulan tapulu malınız lan.
mağaramız?
Bak bakayım kaç tane torç var. Kaç tane otuz tane torç mu ne vardı, onların hepsini buna harcadım lan.
Bende de yirmi torç var bak kaç tane var.
Tamam susun.
Bende de otuz bir tane.
Ya git lan. Abi sabah.
Susun oğlum.
Bende de yirmi tane var onda. Oraya torcu da ben koydum gerizek.
Ben de sana koydum.
Bana mı diyorsun sen? Bak senin götün kalkmış Hasan, bir çakarım buradan torcu.
Oğlum bak küfür etmeyin.
Kalkmış ama. İndirmesini bilirim o kalk.
Ya sussanız da.
Tamam.
Biraz torç yapayım.
Ananı ya X P'ye bak.
Gelsene Ali.
Ne?
Kanka
Aa bura
Lan ben evi
önümü görem.
Gel şuraya.
kaybettim.
Allah la öldüm lan.
Ben gel aferin.
tuzak kapısı yapabiliriz.
Yapma.
Şurada bir sürü demir var, gel.
Ben okçuyum.
Tamam mı?
Sen şu an...
Ya mal ikimiz
Oğlum gel demir var.
Sen balıkçı.
Böyle geri git. Geri git.
Kanka bir dışarı çıksana sen.
Ospirgen.
Ben seni bir, belki görürüm, bir dışarı çık.
Ben şurada diamond çıkabilir diye gidiyorum.
Bir dakika çık.
Buğra şey kazma yapsana kanka iki dakika bana be.
Bende yok ki kazma.
Ulan demiri demiri.
Tamam işte demir yok başka.
Bak sen ben buradayım.
Bir tanesi onu atsana iki dakika at kanka.
Oğlum ben buradayım lan. Bizim ev buralarda mıydı?
Tamam mı?
Çok lazım.
Ne
He?
İşte ben buradayım.
yapacağım?
Bizim ev buralarda.
Bir şeyler var, onları almam gerekiyor.
Tamam.
Söyle.
Ya goldları falan
Tamam mı?
Hı hı.
hepsini alacağım.
Tamam işte ben de alacağım.
Ya hemen vereceğim.
Bana demir kazma yap. Ay demir diyorum taş.
Bana
Yapsana.
Atıyor mu? Ben o zaman demir arayacağım.
bak.
Aa tamamdır.
Bu ses senden geliyor Allah aşkına. Hangimiz yapıyor?
Ay, Toy, hayır, e, Halil.
Ne lan? Ha evi buldum. Toygu sen neredesin?
Mağara.
Bak gelme.
Bak bu kızan valla bize yaklaşıyor. Ben öldürürüm ki lava atarım. Yaklaşmayın.
Atarım ben de atarım.
Oğlum tamam karşılaşırız ama almayız sizin şeyleri.
Bana ne, ben öldürürüm. Bu madendeki çoğu her şey bizim.
Siz nereden girdiniz lan?
Ana tövbe ya.
Ya siktir git lan, her şey sizin değil mal. Bu mağara, bu mağara bizim buradaydı. Hatta ilk önce biz bulduk.
Tamam abi tamam gelin hadi bakalım. Neyle karşılaşacağınızı görürsünüz.
Bura.
Ne oldu lan?
Sus.
Versene kazmayı.
Gel kanka şurada Gliver var. Aa lapis al.
Oo, lapis buldum.
Gliver'ları da kaz. Ya ben bu size var ya.
Aynen anasını avradını. Başlayacağım.
Kanka sen nereden girdin oraya?
Tıkladım.
Madenden.
Sen nereden girdin oraya?
Ben de bekle ben o.
O buraların oraya nereden girdin?
Demir buldum kanka gel.
Oğlum ben oraya gidiyorum.
Kanka bir... Aa demir buldum ben de.
Sen de ilk şeyleri kaz. Gliver'ları.
Gel gel. Takip et beni.
Kürek var ya sende oğlum, ben sana kürek atmadım mı? Gel atayım.
Aa, aa, aa,
Sen demirden bir şey mi yaptın?
Hayır taşla.
He oğlum biz ben burasına geldim ki.
Kanka demir buldum.
Evet sen geldin. Biliyoruz.
Gelin geliyor. Düşme lan.
Taşlara kadar.
Babanın eşi gücü nokta C nokta.
Demirleri alayım görmemiştim. Halil bana çık çık.
Bak atamasın bırak. Oğlum benim taktik ne biliyor musun? Çakmakla hemen bir tane e, hayvanın at, hemen koyup kaldırıyorum çakmağı. O da yanıyor.
Verdiniz mi lan? Smoke weed every day.
Siz bize doğru gelin pusuya düşersiniz onu söyleyeyim.
Evet, sen, sen bize doğru geliyorsun inşallah galiba.
Ben de.
Hayır ben pusu hazırladım salak.
Oğlum eğil lan bir eğil bir. Ha, pardon sen misin?
Kanka pusu var.
Bak bu hakikaten
Oğlum biz size gelmiyoruz bak. Kaç kere söyledim. Oha.
ben sen güveniyorum da Toygu'ya güvenmiyorum. O çok ibne.
Aynen o.
Amına kodum küçüğü. Ne osuruyor?
Sensin.
Ahmet ağzına sıçayım senin. Allah'ın hayvanı.
Herkes Ahmet'e fokuslanıyor.
İnşallah duymamışlardır.
Mal.
Oğlum bunda
Oğlum ne osurdum be.
Bak biz size doğru geliriz.
Ananı sikim.
Bak.
Oo.
Ya bak küfür etme lan.
Toygu gelme.
Lan düşüyordum.
bir Size geliriz diyor hala ya.
Bak geliriz demiyoruz. Biz size gel geliriz.
Gelmek biz kırılırız.
Ama bak yanınızdan geçeriz başka yöne doğru.
Ee?
Aynen bak.
Bizim burada gördüğünüz o redstone'ları, goldları.
Hayır almayacağız sana öyle.
Bakın bakın bizde
Hadi top.
Ahmet hemen sen kazma yapsana kendine.
neler var bu. You motherfucker. Yapıyorum.
Hemen kazalım şunlara güven olmaz.
Isıtıyorum.
Tamam.
Bana da mı?
Hayır.
Sana bilmiyorum.
Evet götünü ısıtıyorum. <laughs> Ne alaka?
Sus lan sen.
Yapıl yaparız kanka.
Goblin. Ben onunla set yapacağım.
Gold'la mal.
Aynen. Demirle set yaparız.
Demirle yapacağız zaten. Hem de değişik yerlere gider. Oh my the god.
Oh shit.
Ya bir susun.
Kes.
on beş dakika olmuş beyler. Bitiriyorum ben.
Hadi lan.
Onur.
Bakayım.
E arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Tamam.
Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aman tövbe.
<laughs>
Dediğim gibi be- beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.